Aslında ham maddemizi hangi ürünlerle kullanırsak sağlığımıza kavuşacağız. Evet, Akif Hocam'da, Mehmet Akif Hocam'dan bir istek alalım. Geldi isteğimiz. Ee, tekrar Akif Hocamızla devam edeceğiz. Evet Akif Hocam, tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Ee, ben hocam bu arada e, arkadaşlar şu an geliyorlar. Katılıma devam ediyorlar. E, bu esnada hani dediğim gibi biraz evvel gerçekten hani ham madde üretici olması firmamızın, bir diğer konu ise üretici olmak yetmiyor. Bir de bunu ham maddeyi öyle bir ürünle birleştirmeli ki insanlar itiraz etmeden hayatlarında olan bir ürün olmalı. Doğru mudur? Yani dışarıdan gelen farklı bir ürün olmamalı.
Evet.
Sadece ham maddemizin kapsülleri var vesairesi var. Onu siz zaten bahsedeceksiniz. Ama bir de öyle bir ürün olmalı ki ve bu üründe insanların günlük hayatta kullandığı ürünler olmalı ve bu sektörde fırsat olan sektörle beraber trend olan ürünle birleştirince acaba nasıl bir fırsatla karşı karşıyayız? Gerçekten insanlar bugün tükettiği ürünlerde bu sağlığı bulursa gerçekten kullanabilir mi? Bunu da sizden dinleyeceğiz hocam. Ee, ben şuradan yorumları da kapatayım hocam. Sizi ben net göreyim istiyorum hocam. Sonuçta niye? Hani böyle canlı canlı sizi tam net gören bayağı yazılar kapatıyorum.
Evet, evet.
Evet hocam, şu anda ham maddeyi kısaca aslında bir toparlarsak, toparladıktan sonra ürünlere bağlarsak sevinirim hocam. Ürünlerimize zaten siz biliyorsunuz.
Tabii şimdi evet başkanım, bu son dönemde tıbbi araştırmalar ve bilimsel araştırmalar sonucu bu ham maddenin ana etkenleri şu. Birincisi vücudun bağışıklık sistemi dediğimiz immün sistemi çok güçlendiriyor. Bu son zamanda biliyorsunuz kemoterapinin yerini immünoterapi almaya başladı. Yani ganoterapi bir bilim dalı zaten, fitoterapiden ayrı, bağımsız bakınız ganoterapi.
Evet.
Bu özel bir iyileştirme tekniği, iyileştirme sanatı diyelim. Ee, bunun dışında bağışıklık immün sistemi güçlendirerek vücut işte T lenfositleri, bugün e, pandemide de virüsü yok eden T lenfositlerinin sayısı. Yani orada bellek hücreleri, işte T lenfositlerinin gelişmesi. Şimdi burada ikinci bir şey vücudun antioksidan etkisi. Vücutta serbest radikaller var. Yani elektron kaybetmiş bir atom var. E, kararlı hale gelmek için bir e, hücreden bir elektron çalacak. Bu ürün antioksidan etkisinden dolayı serbest radikalleri temizliyor. Serbest radikallerin vücutta olması kanser riskini artırıyor. Bakınız ikinci önemli. Üçüncü bunun etkisi vücudu oksijene doyuruyor. Çünkü organik germanyum oksijen taşıma oranı al yuvarların kırmızı kan hücre iki kat artırıyor.
Kanser oksijensiz ortamda gelişiyor. Anaerobik ortam dediğim. Bu vücudu oksijene doyurduğu için vücutta tümörün büyüyüp yayılması engelleniyor. Artı vücudu asidik ortamdan alkaliye çekiyor. Şimdi bugün kanın pH'i yedi otuz yedi derler. Yani asidik ortama girdiği zaman vücut kanser hücresinin çoğalmasına meyil göstermeye başlıyor. Yani o ortama dönüyor. Bu ürün ne yapıyor? O ortamı alkaliye çekiyor. Yani vücudun pH'ını normal sağlıklı sınırlarda tutuyor. İkinci bir olay, vücutta interferon üretimini artırıyor. İnterferon çok değerli. Milyonla alamazsın interferonu. Ve bir de en önemlisi ise vücudun bulunan hasarlı hücreleri. Bugün e, diyelim bir hücre, vücut öyle akıllı bir yapıda ki bir hücre virüs oldu. Virüs tespit ettiği an bizde katil hücrelerin sayısını artırıyor. Direktmen o vücut hücresini imha ediyor. Çünkü o hücre artık virüs deposuna dönüşmüş. Orada diyelim virüs çoğaldı, nereye? Diğerlerine sıçrayacak. Hücre zaten virüs şöyle çalışıyor. Kendi R N A'sını gönderiyor hücre çekirdeğine. Hücre virüs üretiyor. Yani virüsün bir üreme şansı yok. Kendi kendine çoğalamıyor. Bir hücreyi kullanarak çoğalıyor virüs. Burada ne yapıyor? Ganoderma kanser hücrelerine sitotoksik etkilidir. Lizozom sayesinde. Lizozom aslında asit küreleri, yani dinamit gibi, bomba gibi düşün. Bunları imha ediyor. Ve bir de en önemlisi vücuttaki hasarlı bölgeyi bulup onarıyor. Bugün kişi bir diyelim e, inme dedikleri felçten hasar görüyor.
Evet.
Beyin dokusu, sinir dokusu. Bu onu onarıyor. Bir de en önemlisi vücudun bütün çalışmasını, fizyolojisini, nabzıdır, şekeri, tansiyonu, biz ona adaptojen diyoruz. Normal yaşam sınırlarına çekiyor. Yani sağlıklı sınırlarda tutuyor. İşte bu ürünün mucize gücü bu.
Evet.
Dediğim gibi bu bir ilaç değil. Bu ürün zaten bugün Hipokrat'ta dedi, ilacınız gıdanız, gıdanız ilacınız olsun. Bu süper bir koruyucu ürün. Şimdi biz bunu ne yaptık? Bakınız değerli başkanım. Şimdi bu ürün dünyada artık gıda takviyeleri çok popüler.
Evet hocam.
Başta bizim Reishi Gold'umuz. Onun dışında ben kapsülleri saymak istiyorum. İşte Kordi, bunları arkadaşların çoğu biliyor. Belki yeni giren arkadaşlar vardır. Excellium olsun. Bunlar benim kullandığım ürünler. Ben gün içinde bunları sürekli düzenli kullanıyorum. Çünkü mevcut sağlığı korumak çok önemli. Yani ben hastalanam, ondan sonra birileri beni tedavi etsin, o noktaya getirmeden sağlığımızı önceden tedbir alıp koruyucu e, olarak bunları hayatımıza sokmamız gerekir.
Getirdim.
Bu ürünleri kişi Kendi bütçesi el verdiği şekilde istediği miktarda kullanabilir. Bunun bir limiti yok bu ürünleri. Yani bunları aç tok fark etmez. Bol suyla tüketmesi gerekiyor. Ama ben şunu öneririm. Çayla beraber alınırsa daha iyi olur. Şimdi bu ürünlerin içinde Ganoderma'nın ekstratı özütü var. Örneğin bu miselyumlardan elde ediliyor. yirmi günlük çok değerli bence. Bu özellikle biz buna beyin toniği diyoruz. Sinir hücrelerine kan beyin bariyerini geçebiliyor. Bugün akciğer rahatsızlıkları çok önemli. Kordi özellikle burada çok önemli. Kordi'de bu tırtır mantarı çok popüler bir mantar ve şu an Japonların tekelinde, dünyada onlar dağıtıyorlar. Ama Ganoderma da üretiyor. Biz Ganoexcel olarak da bu ürünü üretiyoruz. Bu ürün çok değerli bir ürün. Bugün akciğerleri, nefes darlığı, KOAH'da destek ürün, yani bu ürünü koruyucu olarak. Bu Reishi Gold'lar çok etkili. Bunu özellikle yüksek tansiyonda, yorgunlukta veyahut da kronik hastalıkta çok etkili yapısı var. Şimdi bizim kahvelerimizin hepsi değişik tatta, lezzette kahve. Şimdi bunların hepsinin içinde Ganoderma, şu Reishi Gold'da olan ne varsa aynısı var içinde. Yani kişi günde beş tane, altı tane bundan içerse aynen Reishi Gold almış gibi olur. Ee, zaten bunlar sağlıklı kahve. Küçük paketler halindedir. Yanında taşırsa kişi e, gittiği yerde bunları içerse korunmuş olur. Yani pandemide de büyük koruyucu. Bir de bizim meşhur çayımız var. Bence bu çay mucize çay. Ben her gün bunu düzenli kullanıyorum. Mutlaka e, şey yapmamız gerekir. Bu hem yüksek tansiyon değil hem böbrekleri iyi çalıştırıyor. Vücuttan toksinleri hızlı atıyor. Diüretik etkisi de var. Ve aynı zamanda yeni doğan bebeklerde bu kolit sancıları var ya, onlara şu an anason, rezene falan veriliyor.
Evet.
Onlar yerine bunun kullanılması daha sağlıklı. Ee, bir de bu ürün özellikle bağırsakları güzel çalıştırıyor. Kabızlık büyük sorun. Kabızlığa karşı da çok etkili bir ürün. Ve güçlü de bir antikanserojen ajandır bu ürün. Yani iyi bir üründür. Şimdi bizim ürünler bu son zaman e, başkanım yaz ayı olduğu için besin zehirlenmesi çok oluyor.
Evet.
İshal vakaları çok fazla. Bu pandemi, e, koronavirüste de ishal çıkıyor bazılarında. O tür vakalarda ben onu gördüm. Şu ikisini kombine edip kapsülle beraber kullanılırsa çok çabuk e, bağırsakta hem antiseptik, antiviral etkileri var bunların. Bunlar güçlü antiviral ürünlerdir. E, hem virüsün hücreye geçmesini engelliyor. Yani vücutta hücreye girmeden antiviral olduğu için virüsü daha kandıyken, bağırsakta solunum sistemindeyken temizliyor bunlar. Yani bunlar o kadar hayati ürünler. E, ve artı Bir de bizim te, kişisel bakım ürünleri var. Burada ben onlardan da bahsetmek istiyorum başkanım. Sabun çeşitlerimiz var bizim. E, bu sabunlar kişi yani dışarıdaki bugün kostik asitli sabunlar var. Göz için kullanamazsın. Bu sabunları doğru bir şekilde kişi ciltte de kullanabilir, saçta da kullanabilir. E, çok sağlıklı sabunlar. Bunlar aynı zamanda kişiyi cilt rahatsızlıklarına karşı da koruyor özellikle. Cilt hastalıkları çok yaygın. Özellikle bu güneş yanıklarına karşı da çok etkili. Güneş lekelerinde. Bunu özellikle güneş lekelerinde çok etkili bir ürün. Bunda papaya aloe vera özütü var. E, ve ekstratını koymuşuz. Bakın papaya aloe vera'nın ekstratı üretimi çok zor. E, bir de ganoderma ekstratı var içinde. Muhteşem bir ürün bu ürün. Yani e, sağlıklı bir cilt için şu ko- ucuz kozmetikler yerine bunun kullanılması cilti hem kanser dokusuna karşı oluşumunu engelliyor, hem mantar ciltte bozulmayı engelliyor ve cilt yaşlanmasını durduruyor bir yerde. Yani cilti müthiş koruyor. Bu çok önemli bir şey. Nemlendirme özelliği de var. Özellikle doğum lekesi, güneş lekesine çok etkili. Bu da aynı şekilde sivrici akne, çocuk gençlerde sivrici akne problemi çok büyük. Onda çok iyi. Bu ıı, ciltte bozulmayı hızlı onarıyor. Keçi sütü var bunda. Bir de ganoderma ekstratını koymuşuz, özütünü. Bu da çok güçlü e, yara iyileştirme özelliğine de sahip. Vücutta yine açık yaralara doğrudan uygulanabilir bu ürün. Sedef egzama varsa onda da iyi sonuç. Bir de ayak mantarlarında da çok iyi, vücut mantarlarında başkanım. Zaten bizim meşhur diş macunumuz var. Bu diş macunu özellikle yeni doğan bebeklerde ak pamukçuk çok yaygın. İşte bu kara şey kara dut e, dut şeyi kullanıyorlar.
Evet.
Çoğunluk bebekler çok alamıyor, şekerli oluyor. Ama bu ürün yutulabilirdi. Geçen bir çocuk bugün anlatmıştı. E, kendisinde korona hastalığı varmış. Anne demiş ben bunu yutsam mı acaba? Bağırsaklarımı, ağzımı iyileştirdi. Bu bitti, hemen ağzımda yara tekrar çıktı. Yani acaba yutsam bağırsaklarımı da iyileştirir. Bakın genç bir insan bile bunu fark etmiş. Mucize bir mantar, şey, mantar ekstratından oluşmuş. Yani Reishi Gold'da kullandığımız ekstratın aynısı bunda var. Bu çok değerli bir ürün başkanım. Bu aynı zamanda birkaç saat ağız solunum yollarını, örneğin bu pandemide dışarı kişi çıktı, maske taksın. Bugün geçen bir arkadaş yazıyor. Maskeler yüzde doksan korumuyormuş. Çok özel maskelerden takman gerekiyormuş. Özellikle bu kapalı ortamlara girdiğinde. Ama bu yanındaysa ağzını fırçaladın, sık sık fırçaladın. Bu zaten güçlü antiviral olduğu için Hiçbir zaman virüs vücutta tutunamaz bunun sayesinde. Bak bu çok mucize bir ürün ha. Kişi yanında gargara gibi de kullanabilir. Bunu aldı, bunu gargara yapabilir. Şu an piyasadaki o mevcut gargaralar ağız florasını bozuyor. Bir de bu son zaman bu pandemide tat duyusu ortadan kalkıyor.
Evet.
Tat ve koku. İşte başkanım bu ürünü kişi yoğun kullanırsa tat hücreleri, bu tattaki bilirsin dil üstünde e, küçük papillalar vardır.
Koku.
E, onları hızla çoğaltıyor. Çünkü onu virüs olduğu gibi imha ediyor. Sigara içenlere de o dümdüz olur. Normalde böyle şey gibidir. Nasıl sana diyeyim, yosun gibi düşün. E, bu dildeki e, o tat duyu alıcılarını güçlendiriyor. Şimdi bizim ürünlerimiz dediğim gibi ilaç değildir. İlaç gibi yan etkisi yoktur. Bu ürünlerin bugüne kadar literatüre geçmiş bir yan etkisi yoktur. Kişi sağlıklı yaşamak için, sağlıklı kalmak için kullanacak. Ama Allah korusun bir rahatsızlığı var. Tıbbi tedavinin yanında bakın hekiminin, doktorunun bilgisi dahilinde bu ürünleri de tamamlayıcı olarak mutlaka hayatına alması gerek. Her halükarda. Bugün Allah kimseye göstermesin ki kanser tedavisi insanlar görür. Başkanım kemoterapi alırlar. Kemoterapi bir zehir tedavisidir. İlaç tedavisi değildir. Geçen bir yazı okudum Amerika'da. Bir doktor kalp krizi geçiriyor. Arkadaşı yanına gidiyor. Ya diyor sen niye kalp krizi geçirdin? Sen çok mutlu, neşeli bir insansın. Ya diyor insanlara kemoterapi veriyorum. Verirken aslında onları öldürüyorum. Artık vicdanım kabul olmadı. O kadar kendimi suçlu hissettim ki. Ve Amerika'da kemoterapi vermesi aile beni suçluyor. Diyor niye benim yakınıma vermedi? Ya diyorum ben öldürüm, ölüm buna zehir veriyorum. Ve en son kalp krizi geçirdim. Vicdan azabından dayanamadım. Şu an bıraktım o bölümü, onkolojiyi, gidip bir köyde köy hekimliği yapacağım. Bakınız bu kadar vicdanlı insanlar bunu uygula. Ama o tür durumda da Allah korusun kemoterapi veya radyoterapi esnasında bu saç dökülmesi, mide bulanması, karaciğer harabiyeti, ağızda yara, aflar, bunlara karşı korunmak için bugün bütün dünyada bakın literatüre geçmiş PubMed'de de yayınlar var. Ganodermalı ürünler kullanılıyor. Ve onların yan etkilerine karşı vücudu koruyor. Çünkü kemoterapide sağlam hücrede zarar görüyor. Sen onu verdiğin zaman yok işte akıllı molekül, işte akıllı hikaye bunlar. Bugün ben çok gördüm. Allah göstermesin. Geçen biri aynı şekilde evladını kaybetti. En son gittiğinde karaciğerde hasar vardı ve doktoru şunu demiş. Ya demiş buna niye bu kadar yüksek verdiniz? Bak şu an karaciğer böbrekleri gitti. Ama bu ürün çok şükür bununla beraber kullananlar koruyor başkanım.
Yani ben şunu toparlamak istiyorum.
Evet hocam.
Sağlıklıyken bu ürünleri hayatımıza sokmamız lazım. Bugün bakınız, bugün ben baktım yetmiş iki tane ilk defa Türkiye'de pik yapmaya başladı. Belki ileride Allah korusun çok daha güçlü bir şey çıkabilir. Çünkü bu virüs sürekli daha güçlü mutasyonları ortaya çıkabilir. Sevdiklerinize, çevrenize, dostunuza arkadaşlar mutlaka bu ürünleri ulaştırın. Ulaştırdığınız zaman onların hem yaşam kalitesi hem sağlık kalitesi yükselecek, hem de tamam maske kullansın, sosyal mesafe çok önemli ama bağışıklık da önemli. Bağışıklığı ayakta tutmak için tabii ki D vitamini, çinko bunlar da alınacak. Ama hiçbiri Ganoderma kadar güçlü antiviral ve bağışıklığı bunun kadar bakın bilimsel olarak kanıtlanmış bir ürün yok dünyada. Bizim amacımız insanlar sağlıklı olsun, toplum sağlıklı olsun. Bugün bir ülke insanları sağlıklı olmasa iş verimi de olmaz, e, ticarette de, üretimde de başarı ortaya çıkmaz başkanım.
Evet hocam. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Yani bize kısaca aslında ham maddenin ve ürünlerin ne gibi faydaları olduğunu anlattınız.
Ben teşekkür ederim.
E, bu süreçte ağzınıza yüreğinize sağlık hocam. Çok değerli bilgiler aldık. E, umarım ki distribütörlerimiz de çok böyle açık ve hani çok fazla anlaşılmayan cümlelerden ziyade yani anlayabileceğimiz kadar bizi o e, cümlelerle bilgilendirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. E, şimdi ise e, Akif Hocam da şu an buradayken ifade edeyim. Aslında cümle arasında da kullandı. Hani ekonominiz neye yetiyorsa o kadar kullan dediniz ya hocam. Hani ekonominizin durumu neyse, hani finansal durumunuz neyse ona göre de e, kullanabilirsiniz. Ekonominiz iyiyse daha fazla kullanabilirsiniz. Daha fazla kendinizi koruyabilirsiniz dediniz. Demek ki yine her şeye dayanıyor. Sağlıkta, hayatımızdaki yaşamak istediğimiz hayallerimiz de hepsi neye dayanıyor hocam? Aslında biraz da ekonomiye dayanıyor, finansa dayanıyor.
Tabii.
İşte asıl amacımız burada biz Ganoexcel'le birlikte bu sektörü değerlendirdiğimizde ne kazanacağız ve süreç içerisinde biz bu işe nasıl başlayacağız? Şu an biliyorum ki distribütörlerimiz soruyor. Diyor ki Mehmet Akif Başkanımızın bu anlattığı ham madde ve ürünlere ben nasıl ulaşacağım ve ben bu işe nasıl adım atacağım diye soruyorlar. Biz de inşallah bu bölümde biz bu işe nasıl başlayacağız ve bu süreçte başladıktan sonra bizim distribütör haklarımız nedir ve biz bu işi neden yapmalıyızı kısaca açıkladıktan sonra günümü bitireceğim. Hocam çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ben şimdi ikinci bölüme geçiyorum hocam.
Sağ ol başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.